Kaza Karasu ilçesi Yalı Mahallesi İstanbul Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Karasu istikametinden Yeni Mahalle istikametine seyir halinde olan tır şoförü İbrahim Sarıahmet aracını yol kenarına park edip yolun karşısına geçmek istedi. Karşı şeride kadar yürüyen Sarıahmet'e Yeni Mahallesi istikametinden Karasu istikametine gitmekte olan kimliği henüz öğrenilemeyen sürücünün idaresindeki otuz dört S U L otuz altı plakalı bir kebap salonuna ait paket servis aracı çarptı. Çarpmanın etkisiyle İbrahim Sarıahmet yaklaşık yüz elli metre ileriye savrularak olay yerinde hayatını kaybetti.
Ekmek pidecinin de arabası.
İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazayı duyan İbrahim Sarıahmet'in yakınları ise olay yerinde sinir krizi geçirdi. Sarıahmet'in cansız bedeni Karasu Devlet Hastanesi morguna kaldırılırken polis kaza ile ilgili olarak soruşturma başlattı.